Sen kim olduğunu biliyor musun? Neler başarabileceğini biliyor musun? Aynaya baktığında karşında duran kişinin sahip olduğu gücün farkında mısın? Değilsin bence. Bu büyük potansiyelin farkına varıp gerçeğe dönüştürmen lazım. Senin harekete geçmen lazım. Ama bunlardan önce bir hedef belirlemen lazım. Bu videodan sonra güzel bir duş al. Evin en sessiz odasına git. Kapat ışıkları. Güzel bir film aç. Hatta ben sana önerim bir film. Umudunu kaybetme. Bu filmde karısının terk etmesine, çok büyük maddi sıkıntılara girmesine, yanında küçücük çocuğuyla sokaklara düşmesine rağmen pes etmeyen bir adam göreceksin. Bu filmi izlerken belirlemek istediğin hedefi düşün. Nasıl bir insan olmak istiyorsan onu düşün. Ne yapmaktan zevk alıyorsan onu düşün. Ve bunlara göre bir hedef belirle. Hedefin çok büyük olsun. Sığ sularda yüzme, derinlere dal. En iyi olmayı hedefle. Sana önerdiğim film bitene kadar o hedefi düşün. Nasıl yapacağını düşün. Başarırsan neler olacağını hayal et. En iyi ihtimalleri hesaba kat. Ve hemen ertesi gün eyleme geç. Başlangıcının büyük olmasına gerek yok. Koyduğun hedefle alakalı olmasına bile gerek yok. Eğer gerçekten istiyor ve çabalıyorsan Allah sana gerekli kapıları açacak, gerekli yolları gösterecektir. Bak, bu yolda çok fazla kayıp vereceksin. Çok fazla başarısız olacaksın. Çok fazla yere düşeceksin. Ama önemli olan yere düşmek değil, herkes yere düşer. Önemli olan yerden kalkabilmektir. Pes etmemektir. Yıkılmamaktır. Her ayağa kalktığında daha güçlü olmaktır. Bu yol zor. Bu yol kolay değil. Yemin ederim çok zor olacak. Şimdiden söyleyeyim. İstiyorsan hiç başlama. Kolay olsa herkes yapardı. Kolay olsa bir anlamı olmazdı. İşte bu yüzden zor. Sana çok fazla getirisi olduğu için zor. Bir anlamı olduğu için zor. O harika hayatlara kimse kolay yoldan ulaşmadı, sen de ulaşamayacaksın. Ter gerekecek ter, emek gerekecek, sabır gerekecek, kan gerekecek kan. Bak, bu kanal diğer motivasyon kanalları gibi olmayacak. Boş cümlelerle hayal satmayacağım sana. Kolay olacak falan demeyeceğim. Çünkü ben bu hayatın tekmesini çok küçük yaşlarda yedim. Ve öğrendim ki kolay değil. Biz burada sürekli hayatın gerçeklerinden konuşacağız. Zorluklarından bahsedeceğiz. Başarı kalbinin farkı burada ortaya çıkacak. Biz başarıya kalbimizle inandığımız gibi zorluklara da inanacağız. Ve onları yenmek için her şeyi yapacağız. Bak, selametle dostum.